Türkiye'nin en büyük felsefe kanalına hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, canım öğrencilerim, mantık dersinin birinci dönem ikinci yazı sınavının ikinci senaryosuyla karşınızdayım. İlk senaryoyu yayınladık. Mutlaka onu da izliyorsun. Her ikisini izledikten sonra umarım sınavı sorun olmaktan çıkarırsın diyorum. Başlamadan da maalesef tekrar ettiğimiz abone ol, beğen, paylaş, yorum yap kısmını da söyleyerek canımızda biraz sıkılarak başlıyoruz. Ha neye sıkıldı canımız? Bu abone olmayı tekrar etmekten canımız sıkıldı. Senin gelmenden çok memnunuz. Hadi başlayalım. Mantık dersimizin ikinci senaryosunun konu soru dağılımına baktığımızda mantığa giriş ünitesinden iki, klasik mantık ünitesinden sekiz soru sormuşuz. Toplam bizi bekleyen on soru var. Birinci senaryoda da yine ikiye sekiz sormuştuk. Farklı sorular ve aynı kazanımlar değil, hatta aynı kazanımın farklı türetilmiş soruları söz konusu. Yani amaç gelebilecek tüm soru tarzlarını yakalamaktı. yirmi soruluk bir mantık sınavından geçiyorsun. İnşallah en güzel notu alacaksın değerli arkadaşım. Şimdi sana da şöyle bir önerim var. Mantık dersini çalıştıysan ya da benden dinlediysen şöyle yapabilirsin. Şu soruları kendin çözmeyi deneyebilirsin. Ondan sonra geliyorsun tam bu noktada benle başlıyorsun. Değerli arkadaşım, soruda şu var. Aklın ilkeleri sorulmuş, örnekler verilmiş. Bunların hangi akıl ilkesine ait olduğunu bulacağız. Diyor ki Ayşegül'ün felsefe kitabı ya vardır ya yoktur. Üçüncü bir olasılık var mı? Yok. Ya ya da var mı? Var. Ya ya da varsa gideceğimiz yer ne olacak? Üçüncü halin, değerli arkadaşım yazalım. Üçüncü halin imkansızlığı olacak. Güzel güzel de yazıyorum. Gördüğünüz gibi imkansızlığı. Tamamdır. Peki Adasu hem dürüst hem yalancı olamaz. Bir şey aynı anda iki şey olamıyorsa burada çelişmezlik var. Bir de hem hem de görüyorsan çelişmezliğe mutlaka ama mutlaka gideceksin. Çelişmezlik. Evet, doğru da yazdık. Şimdi gelelim değerli arkadaşım ikinci soruya. Ama böyle olmaz ki. Bu soruyu P D F, daha sonra Word'den P D F'ye çevirince burada bir eksiklik oluyor. Şurada şu olacak arkadaşım. O halde bütün günler, bütün günler yirmi dört saattir olacak. Kusura bakmayın. Videoyu durdurdum. Yeniden başladım. Aksilik olunca oluyor. Her neyse, ama P D F'sinde doğru hali var hocam. Ben de niye görünmüyor bilemedim hocam. Her neyse. Ne yapılmış burada? Pazartesiden pazara kadar günler gözlemlenmiş. Her birinin yirmi dört saat olduğu görülmüş. Denilmiş ki o halde bütün günler yirmi dört saattir. Zaten burada tümevarım olduğunu söylemiş. Parçadan bütüne gittiği için tümevarım.
Peki hangi tümevarım? Eksik tümevarım mı? Tam tümevarım mı? Hocam bütün hepsi gözlemlenmiş mi? Evet, toplam yedi gün var. yedisinde gözlemlemiş. Dışarıda kalan bir parça var mı? Yok. Tamamı gözlemlendiği için tam tümevarım diyoruz. Tam tüme, tümevarım diyoruz ve buradan puanımızı alıyoruz hocam. Şimdi gelelim üçüncü soruya. Kolektif ve distribütif kavramları sorulmuş. Bunları tanımlayacağız. Birer örnek vereceğiz. Kolektif nedir? Bireyler grubunu ifade eder ama grupta gerçekleşir. Grup olacak. Mesela meclis gruptur, üniversite gruptur, ordu gruptur. Mecliste altı yüz kişi var değil mi? Orduda bir milyon kişi var gibi. Peki distribütif nedir? Bireyler grubunu ifade eder ama bireyde gerçekleşir. Mecliste altı yüz kişi var. Meclis dediğinde ne oluyor? Kolektif. Ama milletvekili dediğinde bir kişidir. Ha nedir? Meclisin üyesidir ama bireyde gerçekleşmiş bir kişidir. Dolayısıyla bu da distribütif kavramdır. Öğrenci aynı şekilde distribütif kavramdır. Yani okulun kendisi, üniversitenin kendisi büyük bir gruptur. Ama öğrenci tek bir kişidir. Bunu da açıklamış olduk. Şimdi gelelim nelik, gerçeklik ve kimlik kavramlarını tekrar söyleyelim. Nelik, gerçeklik ve kimlik kavramlarını tanımlamaya ve birer örnek vermeye hocam. Nelik nedir? Bir kavramın zihindeki halidir. Bütün kavramların neliği vardır. İster somut olsun, ister soyut olsun. Deniz kızının neliği vardır. İnsanın neliği vardır. Dağın neliği vardır. Hatta Kaf Dağı'nın da, Süpermen'in de neliği vardır hocam. Peki gerçeklik nedir? Gerçeklik e, dış dünyada o kavramın somutlaşmasıdır. Yani can bulmasıdır bir nevi. Deniz kızının gerçekliği yoktur. Ama insanın gerçekliği vardır. Ama dağın gerçekliği vardır. Ama kalemin gerçekliği vardır. Peki kimlik nedir? Kimlik de gerçekliğe bağlı olan bir şeydir. Gerçekliği olan kavramların işte bir varlıkta gösterilmesidir. Örneğin bu kalem dersem bu bir kimlik kazanmış. Erdal dersem kimlik kazanmış. İnsan dersem gerçekliktir. Bir sürü insan kastediyorsun. Ama Erdal dersen nedir? Kimliktir. Ya da Ceren dersen kimliktir. Ankara dersen kimliktir hocam. Güzel. Şimdi gelelim kavramlar arasındaki ilişkiyi ölçen beşinci sorumuza. Diyor ki kavramlar arasındaki ilişkiyi yazınız. Kavramlara bakmadan önce kavramlar arasındaki ilişkiyi sayalım. dört tane var. Eşitlik, ayrıklık, tam girişimlik ve eksik girişimciliktir. Eşitlikte iki kavram birbirine ait olan tüm bireyleri kapsamaktadır. Ayrıklıkta hiçbiri birbirini kapsamamaktadır. Tam girişimcilikte biri diğerini kapsamaktadır. Eksik girişimcilikte ise ortak nokta var, kesişim noktası var. Yani ikisinin ortak bir takım elemanları var. Birbirini kapsamak yok hocam. Şimdi bakalım buradan. Taş ile sıvı arasında nasıl bir ilişki olabilir? Düşünüyorum. Bütün taşlar sıvı mıdır? Yok. Sıvı başka bir şey hocam.
Taş başka bir şeydir. Ha, o zaman hiçbir taş sıvı değildir. Hiçbir sıvı da taş değildir. O zaman ne diyoruz? Ayrıklık diyoruz. Evet arkadaşım, ayrıklık tamam. Peki öğrenciyle sarışın arasında. Bütün öğrenciler sarışın mı? Yok hocam. Bazıları sarışındır, bazıları değildir. O halde bazı öğrenciler sarışındır, bazı sarışınlar da öğrencidir. Yani eksik girişimlik var. Onu da söyleyelim. Girişimlik yazdık mı? Yazdık hocam. Burada görünüyor mu? Gösterelim hatta. Burada bakın kesişimi de bu şekilde olacak. Peki devam edelim. Akıllıyla düşünen arasında. Bütün akıllılar düşünendir. Bütün düşünenler akıllıdır. Dolayısıyla bu da değerli arkadaşım eşitliktir. Yani iki küme birbirini kapsamakta mıdır? Evet hocam. Burada olduğu gibi. Peki köpekle hayvan arasında. Bütün köpekler hayvandır ama bazı hayvanlar köpektir. Yani hayvan kümesi e, köpeği tamamen kapsamakta mıdır? Evet. O halde ne var burada? Bunu da okunu çizelim. Tam girişimlik var hocam. Umarım anladık. Ha hocanız farklı örnekler verse dahi rahatlıkla yapabileceğiz. Çünkü bu konuyu özetledik. Şimdi gelelim ilk şey hatırlayın senaryoda bu soruyu sormuştuk. Ama burada bu sefer demişiz ki en kaplama en fazla olan, işlemi en az olanı yazınız demişiz. Ben baştan tekrar anlatıyorum. Kaplam kapsamla ilgilidir. İşlem ortak özellikle ilgilidir. Kapsam dediğimiz şey ne kadar yüksekteyse o kadar fazla alanı kapsamaktadır. Mesela bir varlığı düşünsene. Varlığın kapsama alanı bunlar olmaz mı? Hepsini kapsamaz mı? Evet. Bu arada kaplam aşağı doğru alınır hocam. Bak hepsini kapsadı. bir, iki, üç, dört, beş tane kapsamı oldu. O zaman varlığın beş. Peki canlı senin kaç tane olur? bir, iki, üç, dört. Demek ki bu şekilde azalır. dört, üç, iki, bir. Kaplama en fazla olan hangisidir? Yazalım. Varlığın kendisidir. Çok güzel. Şimdi burayı burada silelim. Ondan sonra kayda güzel güzel yazalım. Sildik mi? Bence fena silmedik. Kayda bir yazalım. Tam düzgün olsun. İşlem ortak özellikle ilgilidir. İşlem yukarı doğru alınır. Aşağı doğru geldikçe ortak özelliği artmaktadır. Mesela bitkinin kendisini bir düşün. Bitkinin ortak özelliği nedir? Hocam çiçek olmasıdır. Yahu çiçek olur mu? Çiçek onun kapsamıdır. Ortak özelliğini alacaksın. Mesela bütün bitkilerin ortak özelliği nedir? Canlıdır hocam. Çok güzel bak, canlıdır. Yukarı doğru alıyorsun. Varlıklar mıdır? Evet hocam. Kaç kap işlemi oluyor? Hocam iki tane oluyor. Peki çiçeğin kaç tane olur? Bitki, canlı, varlık üç olur. Demek ki aşağı doğru gördüğün gibi artıyor. Bak dört olur, beş olur, bura bir, bura sıfır olur. Neyi sormuş? İçlemi en az olanı sormuş. En az olan varlığın kendisidir. Gördüğün gibi varlık işlemi en az, kaplamı en fazla olmuş oldu hocam. Şimdi gelelim yedinci soruya. Özgürlük ve ilinti kavramları sorulmuş ve bunların farkını yazacakmışız. Hemen söyleyelim. Özgürlük bir türe ait olan özelliktir. Neymiş?
Bir türe ait olan özelliktir. Başka türde bulunmaz. Hocam söylüyorum mesela biz örneğin nedir? Beslenme, yemek yiyoruz. Başka türde, başka türde var ya. Hayvanlar da yemek yiyor. O özgürlük olamaz. O ilinti olur. İlinti çeşitli türlerdeki ortak özelliktir. Ha, ortak özellik ne oluyor? İlinti oluyor. Demek ki beslenmek, yürümek, hareket etmek ilintidir. Ama konuşmak, ama düşünmek, ama medeniyet yaratmak özgürlüktür. Unutmayasın hocam. Gel şimdi sekizinci sorudayız. Tanım nedir? Tanımın dört temel özelliğini yazınız demişiz. Tanım bir kavramı aydınlatma, açıklama ve belirleme işlemidir. Yani bir şeyin ne olduğunun belirtilmesidir. Ve tanım yapılırken tanımlar tam olmalıdır. Yani tanımı yapılan bütün fertler o grubun içine alınmalı, olmayanlar dışarıda bırakılmalı ki tanım tam yapılsın. Her tanımda iki öğe var, tanımlanan ve tanımlayan var hocam. Ondan sonra tanım açık olması lazım. Mesela felsefe nedir diye sorduk ya da bana sordunuz. Ben de size dedim ki felsefe e, refleksif bir düşüncedir. Açık oldu mu? Hocam biz refleksi bilmiyoruz ki felsefe bilelim. Ya da mantık nedir? İşte normatif bir disiplindir. Hocam normatif nedir? Değil mi? Tanım burada açık olmadı hocam. Tanımın kendisi ne kısa ne uzun olacak. Ve tanımda kısır döngü olmayacak, birbirini tekrar etmeyecek. Bir şey kendisinden daha açık olmayan bir sözcükle de tanımlanmayacak. Gelelim dokuzuncu soruya. Demişiz ki önerme olmayan ifadeler nelerdir? Bunları bir açıklayınız. Nedenleriyle söyleyiniz. Önerme nedir? Doğru ya da yanlış yargı bildiren ifadelerdir. Doğru ya da yanlış olacak. Mesela hangi üniversiteyi kazandın? Doğru mu? Yok. Yanlış mı? Yok. Çünkü doğru ya da yanlış yargı bildiren bir ifade değildir soru cümleleri. O halde soru cümleleri önerme olamazlar. Önerme cümlesi olamazlar. Gelelim şimdi kalem ve silgiyi getir. Doğru mu? Yok. Yanlış mı? Yok. Yargı ifade etmiş mi? Yok. O halde emir cümleleri önerme olamazlar. Gereklilik cümleleri, dilek istek cümleleri, dua cümleleri önerme olamazlar. İnşallah mantık sorularını fullerim. İnşallah sınavdan yüz alırsınız. Bu önerme değil, güzel bir dilektir de önerme değil. Çünkü doğru ya da yanlış olamıyor. Devam edelim. Ünlem cümleleri, duygu cümleleri, bitmemiş cümleler önerme sayılamazlar güzel arkadaşım. Şimdi gelelim son sorumuza. Önermeleri yapıları bakımından sınıflandırınız demişiz. İki şekilde sınıflandırıyoruz. Basit önerme ya da bileşik önerme şeklinde sınıflandırabiliriz. Basit önermeler tek yargı bildirir. Bak, tek bir yargı bildirir. Çimen yeşildir, bitti. Ama bileşik önermeler birden çok yargı ifade edebiliyorlar ve önerme eklemi alabiliyorlar. Bunun da iki türü var. Bitişik koşullu önermeler ve ayrık koşullu önermelerdir. Bu arada bileşik önermeye bir örnek verelim. Yiyecekler vitaminli ise faydalıdır. Bak, yiyeceklerin vitaminli olması bir yargı, faydalı olması diğer yargıdır ve önerme eklemiyle yani ise ile ne yapmış? Birleştirmiş hocam.
Devam edelim. Bitişik koşullu önermeye bakalım. Bu ise eklemiyle kuruluyormuş. Şeyma ders çalışırsa üniversite kazanır. İki yargıyı S ile birbirine bağladığımızda bitişik koşullu önerme oluyor. Gelelim diğerine, ayrı koşulda ya ya da önerme eklemi var. Diyor ki ya üniversiteyi kazanacağım ya da iş bulup çalışacağım. İki yargıyı ya ya da birleştirdiği için ne oluyor? Ayrı koşullu önerme oluyor. Değerli arkadaşım, mantıkla ilgili sınavlarımıza son vermiş oluyoruz. Birincide on soru çözdük. İkincide on soru çözdük. Gelebilecek tüm soruları hemen hemen ortaya koymuş olduk. İnşallah en güzel notları alırsınız. Benimle de paylaşırsınız. Sınavlarınızda gönülden başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.